Sampi, Ekopazar'ı sunar.
Ekranları başındaki herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ekonomi dünyasının önemli gelişmelerini, başarılı Türk şirketlerinin sektörlerindeki hızlı yükselişlerini, iş adamlarının zirveye uzanan başarı öykülerini ekrana taşıyan Ekopazar, bu haftada dikkat çekecek haberleri birazdan sizinle buluşturacak. Sizler için Almanya, Fransa'dan ve güzel Anadolu'muzdan çok özel haberler hazırladık. Ancak bu çok özel haberlere geçmeden önce konu başlıklarına hep birlikte bir göz atalım.
Ekonominin nabzını tutan Ekopazar bu haftada birbirinden özel haberlerle geliyor. İkinci Küresel Girişimcilik Zirvesi'ne İstanbul ev sahipliği yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Joe Biden zirvede Türkiye ile ilgili neler söyledi? Oyun sektöründe dev proje, Ttnet ve Sobee Studios'un güç birliği Türkiye'ye neler kazandıracak? Dünyanın pide markası Sampi Almanya'da ikinci şubesini açtı. Görkemli açılıştan Ekopazar'a özel görüntüler. İş adamı Güner Çakıroğlu, sahibi olduğu Deva şirketiyle Almanya'da fark yaratıyor. yirmi yılda nasıl ev sahibi olunuyor? İki başarı öyküsü, biri Almanya'dan, diğeri Fransa'dan. Başarılı Türk iş adamları Avrupa'da nasıl marka oldu? Türkiye'nin önemli kentlerinden biri olan Konya'dan sektörel haberler. Konya'da ekonomiye damga vuran önemli firmalar Ekopazar'da. Ekonomi dergileri arasında satış grafiğiyle üst sıraya yerleşen Ekovitrin dergisi Aralık sayısıyla yine çok iddialı. Az sonra Ekopazar'da.
Türkiye'nin iletişim ve eğlence şirketi Ttnet ve Sobee Studios oyun sektörüne yeni bir heyecan getirecek işbirliğine ev sahipliği yaptı. Rakamlarla anlatmak gerekirse Türkiye'de oyun sektörü iki yüz milyon dolarlık bir büyüklüğe sahip. Dünyada ise bu rakam yetmiş milyar dolara aşıyor. Yurt dışındaki oyunlara harcanan paraları Türkiye'ye kazandırmak amacıyla başlatılan bu dev projenin ayrıntılarını birlikte izleyelim.
Türkiye'nin iletişim ve eğlence şirketi Ttnet ve Sobee Studios, oyun sektörüne yeni bir heyecan getirecek işbirliğine imza attı. İşbirliği sayesinde Sobee Studios'un oyun konusundaki bilgi birikimiyle T T Net'in milyonlara erişebilme gücü birleşiyor.
Lütfi Kırdar Fuar Merkezi'nde düzenlenen otuz altıncı Uluslararası GameX Dijital Eğlence ve Oyun Fuarı'ndaki basın toplantısıyla duyurulan işbirliğiyle Türkiye'de sayıları yirmi milyona ulaşan oyuncuların harcamalarının Türkiye ekonomisine kazandırılması hedefleniyor.
Dünya oyun sektörünün geldiği noktada ülkemizin de e, bu büyük e, ekonomik pastadan hak ettiği e, payı alması için e, elimden gelen e, çabayı göstermekti. on yıldır e, müthiş bir çabayla buralara kadar geldik. İstanbul oyunumuz var, çok önemli. Türkiye'nin ilk devasa dediğimiz çok büyük, e, çok oyunculu oyunumuz var. İnternet üzerinden oynanan. Tamamen İstanbul'da geçiyor. Tamamen Türkçe. Kendi kültürel öğelerimizi taşıyor. Bu çok önemsiyorum bunu. E, ülkemizde oyun sektörünün gelişmesi için e, kendi yerel ürünlerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Kendi yerel ürünlerimizi geliştirirsek o ürünlerin içeriğini de biz tespit edebileceğimiz için müthiş bir güç bu. Dolayısıyla kendi kültürümüzü, geleneklerimizi, tarihimizi oyunlara yansıtmak, oyunlarda bunları işlemek mümkün. İstanbul bunun en güzel örneği. E, daha sonra dünyada bir ilke imza atan e, online futbol oyunu yaptık. E, dünyanın ilk on bire on bir e, online oynanan futbol oyunu. Bunu da gurur duyuyorum. Bu yıl Mayıs ayında e, ülkemizin ilk çocuk kahramanı Süpercan'ı geliştirdik. Türk Telekom'un e, ülkemize hediyesi bu. E, biliyorsunuz oyunlar gerçekten çok popüler. E, Türkiye'de on beş yirmi milyon e, oyuncu var. Çocuk ve bu bağlamda Süpercan üzerinden e, en önemli konuları oyunlarda işleyerek çocuklarımız eğlenirken önemli konularda bilgilendirilmiş, bilinçlendirilmiş olacak. İlk oyunda çevre dostu, çevreyi koruyor, geri dönüşümü anlatıyor vesaire. İleriki dönemlerde deprem gibi, sağlıklı beslenme gibi, trafik gibi önemli konuları işleyerek e, çocuklarımızın gelişimine e, katkıda bulunmayı amaçlıyoruz.
Play Store platformu sayesinde Türkiye'nin her noktasından oyunlara diledikleri an ulaşabilecek oyunseverler bu oyunları kredi kartlarının yanı sıra mevcut Ttnet faturalarıyla kolayca satın alabilecek.
Sayın seyirciler, yetmiş milyar dolarlık dünya oyun sektöründen Türkiye'de payını almaya çalışıyor. Yanımızda T T Net'in Genel Müdür Yardımcısı İlker Bey var. Evet İlker Bey, Ttnet bir yeniliğe daha imza attı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Bugün Sobee Studios'da bir işbirliğini duyurduk. Bu işbirliği çerçevesinde tüm müşterilerimize Sobee'nin deneyimiyle yeni oyunlar geliştirilmesinde hem de yayıncılık anlamındaki yardımıyla Play Store üzerinden yeni oyunlar sürülmesinde beraber çalışacağız. Böylece ülkemizin şu anda oyun piyasasının daha büyümesine, E, yapılan harcamaların ülkemizde kalmasına ve vergilerinin sağlıklı ödenmesine aracılık etmek istiyoruz. Müşterilerimize çeşitli seçenekler sunuyoruz burada ödeme kolaylığına ilişkinde. Play Store'dan aldıkları ürünler hem göreceli olarak avantajlı hem de Ttnet ile taksitle ödeme imkanına sahipler faturalar aracılığıyla. Dilerlerse de kredi kartıyla da satın alabilirler. Dünyada çok büyük bir sektör bu. Müzik ve e, film endüstrisini geçmiş durumda. E, Türkiye'nin de bu endüstriden hak ettiği payı alması için hem ülkemizde iç pazarın gelişmesi hem de dolayısıyla dünyaya bu şekilde e, buradan üretilen oyunların da satılabilmesi için bu konuda çalışmalar ve geliştirmeler yapmamız lazım. E, teknolojiye yatkın ve istekli bir milletiz. E, iyi eğitim alan e, büyük bir e, iş gücü piyasamız var. E, bunların burada da bence çok kolay ve güzel üretimler yapacağına inanıyorum.